Selamlar Dikili sınıfından ve Halim hocamızdan. Halim hocamızla çektiğimiz ikinci videomuz. İlk videonun linkini aşağıya bırakacağım. Usta öğreticilik başvurularıyla ilgili videolar çekiyorduk sizler için biliyorsunuz. Şimdi e-yaygın sisteminden bahsedeceğiz. Öncelikli olarak Halim hocama çok teşekkür ediyorum emeği için. Şimdi biz Halim hocamla birlikte e-yaygın sistemine girerek bir önceki videomuzun devamı olan videoyu çekmeye başlıyoruz. Halim hocam, başlayalım mı?
Tabii. Şimdi arama motoru bölümüne geldiğimizde e-yaygın'ı yazdık. E-yaygın ilk sırada yer alana tıkladığımızda burada E-Devlet girişi,
Tamam.
karşımıza böyle bir site çıkmakta. Ne yapıyoruz burada?
Biz buradan aynı zamanda başvuru yaparken aslında kurslara da başvuru yapabileceğimizi söyleyelim.
Evet. Hı hı. Evet.
Kurslarımıza online başvuruyu da buradan yapabiliyoruz değil mi? E-Yaygın bizim sitemiz.
Doğrudur. Şimdi ben ne yaptım? Geldik buradan MEBSİS girişi ve E-Devlet girişi olan sekmeden hangisini kullanmak isterseniz siz
E-Devlet.
E-Devlet üzerinden yapmanız daha doğru olacaktır. Ben buraya tıkladım. Böyle bir ekran çıkıyor.
Karşımıza böyle bir yer çıkıyor.
Ben öncesinde açmıştım zaten.
Oraya E-Devlet şifremizle bu siteye giriş yapıyoruz.
Hı, evet. Evet, bu bölüm çıkıyor karşımıza. Biz bir önceki videoda ne yaptık? Kurum işlemleri, kurs işlemleri,
Evet. Ne yapmıştık bir önceki videoda?
E-yaygın diye arama motoruna işaret yazdık ve karşımıza E-Devlet şifresi giriş bölümü çıktı. E-Devlet şifresine giriş yaptıktan sonra bu sayfaya geldik. Yani bu sayfa nedir? Milli Eğitim Bakanlığı'nın e-yaygın sistemidir. Biz buradan bir önceki videonun devamı olan kısmı tamamlayacağız.
Evet.
Usta öğreti bakın ne yaptım ben? Bu üç şuradan sağ taraftan çıkış yapmanız gerekiyor çünkü. Milli Eğitim Bakanlığı e-yaygın sistem sayfasına geldim. Başvurular bölümünde dünkü yarım kalan, dünkü demeyecektim.
Bir önceki videoda.
Evet.
<laughs> Evet, olsun.
Bir önceki videonun devamını şu an tamamlayacağız. Ne yaptık? Usta öğretici başvurusu bölümüne gelmiştik. Usta öğretici başvurusu sekmesini tıkladık. Karşımıza böyle bir sayfa çıktı.
Evet, bunları anlatmıştık.
Bunları halletmiştik.
Evet.
Buraya geçtik, buraya geçtik, buraya geçtik. Kurum ve kurs seçimi geldik.
Asıl bu.
Şimdi burada yapılması gereken şey kursun alanı dediğimiz nokta nedir? Ben buradan örneği kendi üzerimden vermek zorunda kalacağım.
Evet.
Geldim, ne dedim?
Müzik ve gösteri sanatları diyor. Buraya tıkladım.
Burada bir durduracağım hocam sizi.
Tamam.
Giyim üretim teknolojisi, el sanatları, muhasebe, hangi alandan başvuracaksak oraya bir daha tıklayalım.
Hı hı.
Bakın hepsi burada mevcut.
Evet.
Kendi alanınızı seçeceksiniz. Hocam kendi alanı şu an seçti.
Bu alan kişilerin mezuniyetiyle alakalı olan alan. Her kim ne mezuniyetteyse bu alanda kendilerine yer bulabilirler. Ben kursun alanı bölümünü müzik ve gösteri sanatları olarak belirledim. Geldim hangi dersleri kurs adı bölümüne geldim. Kurs adı bölümüne geçmeden önce aşağılarda müzik ve gösteri sanatları ile alakalı eğitim verebileceğim modüllerim çıkmakta. Ne verebilirim? Örnek veriyorum. Burada işte ses eğitimi değil mi? Geldim buraya. Kursu seç dedim. Tamam mı? Kursu seç dedim. Kursun seçildiğini şurada görebiliyorsunuz. Bakın sağ tarafta eğiticinin olarak görev almak istediğiniz kurumu seçin denilen kısımda. Ses eğitimini seçtim. Hangi ilçede ben bu eğitimi hangi şehirde vermek istiyorum? Geldim İstanbul. Neredesin?
En başta da olabilir.
Ha, evet doğrudur. Yok. K, L, M, N, I.
İstanbul'u silmişler haritada.
İstanbul dedik. Geldik Silivri dedik. Seçtim. Kurum seç diyor. Silivri Halk Eğitim Merkezi olarak seçtim. Şimdi ben buraya sağ tarafa kaydet diyorum. Anlaştık mı? Kaydet dediğim itibariyle burada başvurduğum kurslar ve kurumların listesi bölümüne ekleniyor. Kaydet demiş olmak yetmiyor.
Ama sadece oradan kaydetmek yetmiyor.
Evet.
Evet.
İki defa bizim şeyimiz neydi? Bir sayfada iki defa kaydet butonunu aktif hale getirmemiz gerekiyor. Biri sağ taraf altta, biri sol taraf üstte. Her ikisine kaydet dediğim takdirde aktif hale gelmiş oluyor ve seçmiş oluyorum. Burada ses eğitimine örnek verdim ama burada ben daha öncesinde ne seçmişim bakabilir misiniz sevgili hocam, Sibel hocam? Piyano eğitimini seçmişim bak görüyor musunuz? Piyano 1 eğitimi, Türk müzik koro çalışması örnek veriyorum.
Evet.
Bunları seçmişim. Tamam mı? Ve diyelim ben bunları karar değiştirdim. Bunlara başvurmak istemiyorum. Bunları silmek istiyorum. Buradan kaydı sil diyoruz.
Ve tekrar mutlaka kaydediyoruz.
Tabii. Kaydetmek için yine buraları aktif hale getirip tekrar iki defa kayıt basarak kaydedebiliyorsunuz, aktif hale getirebiliyorsunuz.
Şimdi hocam diyelim ki sen bir giyim üretim moda tasarımı öğretmenisin. Eğer öyle olsaydın ne yapıyorduk?
Giyim teknolojileri vardı. Ben öyle hatırlıyorum, değil mi?
Giyim teknolojileri diye mi geçiyor? Ben hiç hatırlamıyorum.
Doğru mu?
<laughs> Biz böyle başvurmuyoruz ya hocam.
Ha.
Evet bakın giyim üretim teknolojisi bizim alanımız.
Sen evet. Evet.
Giyimcilerin alanı. Hemen hangi modüllerimiz açılıyor?
Giyim üretim. Hı. Mesela ben ne yapabilirim burada? Dur bakayım.
Daha yavaş geçelim.
Ha.
Bizim alanımızla ilgili tüm modüller burada açılıyor ve istediğinizi seçebiliyorsunuz burada.
Hı. Yani ben bir erkek olarak giyim üretim teknolojisinin başvuracağımı düşünürsek şey yapayım ben. Pijama var mı?
Var.
Yok. En kolayı hangisiydi? <laughs> Şort olsun.
Giyim üretimde temel işlemler kursunu kesinlikle seçiyorsunuz.
Ha.
Onu bir kere söyleyeyim. Çünkü biz her usta öğreticimize ilk başladığında zaten her kurs yerinde alması gereken bir kurs olduğu için giyim üretimde temel işlemler modülünü seçtiriyoruz. Onun haricinde hocamın buradan seçtiği her bir alan bizim ustalık belgelerimizle girebileceğimiz modüllerdir. Ancak tabii ki kendi bilgimize, tecrübemize ve güvenimize göre şunları seçmemiz gerekiyor. Eğer giyim bölümünden iseniz bu modüllerden seçip hocamın dediği gibi buraya gelecek. Buradan kaydedip şuradan kaydete basmanız gerekecek.
Şimdi az evvel hocamız giyim üretim teknolojileri alanı ile ilgili temel işlemler modülünü seçmemi istedi ama ben bulamadım.
Giyim, evet.
Çünkü çok fazla seçenek vardı. Ben de ne yaptım? Burada kurs adı bölümüne temel yazdım. Kurs ara dedim. Karşıma temel isminin ne olduğu modüller çıktı. Nedir o? Giyim üretiminde temel işlem. İşte zaten benim istediğim de buydu diyorum. Ve buradan kurs seç diyorum. Kurs seç dedikten sonra sağ tarafa görüyorsunuz şurada giyim üretim temel işlemler ismi modülün adı çıkmakta. Buradan yine belirlemiştim. Kaydet diyorum ve ben buna ilave olarak yeni kurs başvurusu diyorum. Tamam mı? Giyim üretim temel işlemler seçtiğimi varsayalım. Yeni kurs başvurusunda da kadın temel etek dikimini seçmek istiyorum. Seçtim bunu. Bakın burada aktif hale geldi. Yine burada bu şehirleri belirterek kaydet diyorsunuz. Dediğim gibi iki defa kaydedeceksiniz ki kayıt olsun.
Tüm alanlar için işleyiş bu şekilde ilerliyor.
Evet. Şimdi başvuruyu tamamlayın bölümü var. Ne yaptım ben?
Evet.
Kurs ve kurum işlemleri bölümü sekmesini tamamladıktan sonra, kaydetleri yaptıktan sonra bir sonraki aşama başvuru tamamlayın bölümüne geliyoruz. Ne yaptık? Burada benim kişisel bilgilerim var. Telefon numaram, e-mail adresim, görev talebim. Ben burada usta öğretici olarak görev almak istediğim için ben burayı bu şekilde işaretledim. Bilgileri kaydet diyorum bu şekilde. Bunlar aktif değilse aktif hale getirin lütfen. Bunlara kişisel bilgiler ilk başta bir önceki videoda göstermiştik zaten. Kişisel bilgiler bölümünde bunlar zaten yazılıyordu. Eğer burada eksiklik varsa oradan tamamlayabilirsiniz. Bilgileri kaydet dedik, hallettik bu işi. Daha sonra ne oldu? Ben bu başvuruları buradan bütün hepsini bu sayfada görebiliyorum. Ben 12 tane başvuruda bulunmuşum. Neler bunlar? İşte diksiyon, işte kişisel gelişim olmuş, okuma yazma, işte Müzik, Türk kültürü, işte piyano eğitimi, buna benzer müziğe dair şeyler de yer almış. Ama burada sistem öyle bir sistem ki diyor ki sen diyor diksiyon eğitimi verebilecek puana sahipsin. Neden? Çünkü 58.9 puan almışsın. Neden? Çünkü sen lisans olarak edebiyat mezunusun diyor. Formasyon eğitimini de aldığından kaynaklı iş tecrüben ve deneyimin var diyor. Ve bu yüzden diyor senin puanın diyor 58.9 diyor. Ama sen kişisel gelişimde diyor 18.9 almışsın diyor. Bu senin alanın olmadığın için, alan öğretmenin olmadığın için diyor sana diyor bu puanı veriyoruz biz diyor. Piyano eğitimi verebileceğimi gösteriyor burada. 58.9 puan almışım. Dediğim gibi bu mezuniyetimiz ve bu işteki tecrübemizle alakalı ve diğer belgelerle ilgili bir durum. Bu puanlamalar sizle beraber başvurmuş olan kişilerin önünüze geçmenize sebep oluyor. Yani burada liyakat söz konusu. Öncelikli sıralama, puan sıralaması burada devreye giriyor. Yani benim ağam, dayım, tanıdığım var.
Paşam <laughs> yok.
Var, ben istediğim şekilde bu kurslara açılırım mantığında olmuyoruz. Burada elektronik sistem üzerindeki sıralama bizi her şekilde haklı çıkartacaktır.
Adaletli bir dağılım oluyor aslında.
Doğrudur. Ben ne yaptım? Buralara başvurdum ve burada puanlarımı gördüm. Buradaki puanlar nerede devreye giriyor biliyor musunuz? Asıl size vermem gereken bilgi burada şudur. Siz dilerseniz en yüksek seviye almış olun. İsterseniz bu işin uzmanı olun. Yüksek lisans doktor yapmış olun. Puanınız en yüksek seviyede olsa dahi siz eğer bizim başvuru tarihlerimiz olan 01, 31 Ağustos tarihleri arasında bu sisteme kayıt olmazsanız, yani başvuru süresi, başvuru tarihleri içerisinde bu zaman diliminde başvuru yapılamazsa takvim dışına kaymış oluyorsunuz. Takvim dışına kaymış olduğunuz takdirde sizin alanınızdaki almış olduğunuz puanın yüksekliği devreye girmiyor. Çünkü siz takvim dışına öteleniyorsunuz. Yani kısaca şunu anlatayım. Siz 1 ile 31 Ağustos tarihleri arasında başvuru yaptınız. Yapmadığınız takdirde örnek veriyorum, lise mezunu olan biri başvuru tarihleri arasında yapmış olduğu için siz doktor yapmış olsanız dahi o sizin önünüze geçecektir.
Sizin önünüze geçebilir.
Burada başvuru tarihleri önemli.
Önemli.
Aktif olabilmeniz için, takvim dışına düşmemeniz için bu tarihlere lütfen dikkat etmenize fayda var.
Ama şunu da söyleyebiliriz değil mi? Bizim başvuru tarihlerimiz 1 Ağustos'la 31 Ağustos arası.
Evet.
Ancak kursiyerimiz diyelim ki Aralık ayında ustalık belgesini aldı. Ocak ayında da başvuru yapabilir. Ancak bu takvim dışı bir başvuru olacağı için görev alıp almayacağı veya işte sıralamada nerede olacağı
Evet, güncelleyebilir. Yani oradaki önemli olan sisteme dahil olması, aktif olabilmesi önemli.
Evet. Evet.
Yani sisteme girmesinde fayda var bu tarihler arasında.
Evet. Bir de şunu hatırlatalım hocam. Her yıl Ağustos ayında bu başvurunun yapılması gerekiyor. Her yıl Ağustos ayında
Çok bravo, yani çok güzel yere temas ettiniz hocam. Şimdi siz başvurdum ne de olsa benim kaydım sistemde yer alıyor, benim başvurmama gerek yok demeyin. Sistem her şeyi sıfırlıyor. Bütün bilgiler gidiyor.
Her yıl sıfırlanıyor.
Evet.
Evet.
Bunu belirtelim.
Devam edelim hocam.
Evet, bilgilerimi kaydet diyoruz, kaydet diyoruz. Yani üst tarafta kaydet, alt tarafta kaydet. Yani iki defa kaydet işlemi yaptıktan sonra ne oluyor?
İki taraf.
İşleminiz bu kadar kısa sürede, yani yaklaşık bir 10 dakikanızı alacaktır bu süre, bu başvuru işlemini yapmanız. Geldik burada acaba benim alanım nedir ve ben hangi alanlarda ders açabiliyorum, kurs açabiliyorum şeklinde sorularınız mutlaka olacaktır. Yine e-yaygın sistemine geldim. Diyor ki kurs programları diyor, görüyorsunuz. Biraz hızlı gittim, farkındayım.
Olsun.
Ha? Kurs programları ne yapıyoruz? Ben buradan diyorum ki işte benim üniversitede görmüş olduğum derslerle ilgili ya da benim el sanatları, örnek vereyim, çocuk gelişimi ve eğitimi alanı değil mi?
Hı.
Bu alanda neler verilebileceğini görüyorsunuz. Yani sizin lisans eğitimi almış olduğunuz, aldığınız derslerle bağlantılı olarak diyelim çocuk gelişimi mezunusunuz. Burada anne ve çocuk sağlığı derslerini alabiliyorsunuz. Burada verebiliyoruz, özür dilerim.
Verebiliyoruz. Evet.
Burada süre yazıyor gördüğünüz. 180 saatlik bir süreye sahip bu.
108.
Evet, 108 saatlik. İşte çocuk bakım elemanı diyor. 936 saat. Çocuk destek eğitimi. Burada süreleri görmektesiniz. Çocukla iletişim 72 saat. Şimdi burada çocuk gelişimi kurs alanına ait olan modüller karşımıza çıkıyor. Ve bizi ilgilendiren kısım ne? Program bölümünü görüyorsunuz. Görüntüle yazıyor. Görüntüleyi tıkladığımda karşıma böyle bir sayfa çıkıyor. Diyor ki bu kursları kimler verebilir?
Evet.
Eğitici nitelikleri kısmı olacaktır. Dikiş sınıfı takipçileri, şu ana kadar biz neleri yaptık? Herhangi bir modülde kurs açacak olan usta öğreticilerin başvuru aşamalarını sırasıyla takip ettik. Ama biz hangi kursları açabileceğiz? Bizim yeterliliklerimiz nelerdir? Hangi alanlarda biz eğitim verebiliyoruz? Bununla ilgili açılabilecek modüller neler? Devasa genişlikte yaygın bir alana sahip olan programda Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü sayfasında kurs programları sekmesindeki detaylı kurs alanlarını, modülleri açabilme yeterliliğine kimler sahipler, onları öğreneceğiz. Lütfen bir sonraki videoda evet bizi sabırsızlıkla bekleyin.
Videomuzu.
Teşekkürler.
Hocam teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Dikiş sınıfı adına sevgiler.